Evet, güzel bir Stockholm sabahlarından günaydın. Şimdi bugün gezilecek yerlerimizi şöyle bir ufaktan gezelim. Burası biraz büyük. Yani bayağı büyük. Yani mesafe olarak çok uzak yerler var hep. Burada ortalama böyle bir dört tane ada gibi bir yerden oluşuyor. Böyle ufak ufak adalar halinde. Gezilecek yerleri hep böyle bölmüşler. Gemi turları falan her şey var burada. Şimdi tam böyle Stockholm'un merkezinde, göbeğinde yürüyerek nerelere gidebilirsiniz? Önce onları göstereyim. Artık bir sonraki partta da ikinci olarak o gidilecek yerleri gösteririm. Çünkü ikinci yerlere de gideceğim. Öğlenden sonra hatta yarın da o ikinci yerlere gidip yapacağım. Şimdi burada tam merkezde gezilecek yerlere doğru ilerliyoruz. Görüşürüz. Şimdi tam böyle Stockholm'un göbeğinde şöyle gördüğünüz gibi büyük bir kilise var. Yani görsel olarak çok güzel. Buraya gelip kesin uğrarsınız zaten. Şöyle göstereyim. Burada şöyle caddesi var. Şu caddede akşamları buralar full dolu. Bizim İstiklal Caddesi gibi. Oraları da size göstereceğim. Şimdi bakalım kilise açık mı? Şöyle bir kiliseye doğru yürüyeyim. Ama kapalı gibi duruyor. İçerisinin giriş tarafı şu şekil. Bu arada saat de erken. Bilerek erken çıktım ki gezilecek çok fazla yer var. Bakın şu görüntüye. Böyle bayağı bir gidiyor ya. Bakalım arkadan falan girişi var mı? Buradan kapalı. Etrafta şu şekil. İnsanlar burada. Şöyle tepeye doğru. Giriş büyük ihtimal yok. Burası kapalı. yüzde doksan tadilatta falan içerisi. Şimdi şöyle bir etrafı iyice çekeyim. Evet. Burası kapalı. Burası tam şöyle arkamda gördüğünüz çok güzel bir alandı bu arada. Etrafını, yeşilliğini on numara yapmışlar. Ama içeriye giriş sağlayamıyoruz. Şimdi bakalım buranın merkezdeki yerlerine devam ediyorum. Belki siz geldiğinizde açık olur. Belli olmaz ama şu görüntü çok güzel. Bu arada. Şöyle tepeye doğru gidiyor.
İlerliyoruz bir sonraki yerimize. Burası tam böyle şehir merkezinin göbeklerinden biri, böyle boydan boya gidiyor. Şimdi burada bir belediye binası var. <coughs> Allah çok yaşa. Şimdi burada bir belediye binası var. Buradan bu arada şeye de direkt gidebiliyorsunuz. Havaalanına. Metrolar var. Şimdi belediye binası burada bayağı bir meşhur. Tam böyle kıyıda bir yerde. Yakınımda. Yürüme mesafesi yedi dakika gösteriyor. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bir de oraya göstereyim. Yani gösterilecek çok güzel yerler var burada bu arada. Burada burada çoğu yerler ücretli ve paralı. Bilginiz olsun, gidilecek yerlerin çoğu yeri zaten internete yazdığınızda Google'dan falan herhangi bir yerden çıkıyor. Evet, o meşhur belediye binaları şu karşısı. Şu gördüğünüz yanlarda tekneler var. Şu teknelerden de turlar düzenliyorlar. Bu tur iki saat sürüyor. Şöyle şu belediye binasına doğru gidelim. Tam böyle kıyıda. Bütün herkes zaten toplanmış. Çok güzel ya. Sabah sabah vallahi içim açıldı. Şöyle bir yerde. Şimdi içeriye doğru ilerliyorum. Şu görüntüye bir bakın. Ne kadar iyi ya. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Yakınlaşmıyor o derece. Direkt şeyi devreye soktu. Şöyle etrafı gösteriyorum. Etraf çok iyi bu arada. Aşırı iyi. Bakın şuradaki altın detayı. Tepede de aynı şekil. Şöyle. Şimdi içeriye doğru giriyorum. Giriş şöyle dümdüz zaten. Merkezi bir yerde. Direkt ilerliyorsunuz. Şimdi şöyle bir girişi var. Burada ticket office falan yazıyor ama bu neylerin fiyatıymış hemen bakalım. Valla buranın içerisinin zannetmiyorum. Şurasının zannetmiyorum. Yani bakın şu görüntüye bir bakar mısınız ya? Aşırı iyi ya. Buradan da direkt çıkıyor denize. on numara bir görüntü var. Vallahi bayağı beğendim burayı. Bakın şu görüntü aşırı güzel. Zaten buraya gelip de buraya girmeme şansınız yok denecek kadar az. Şimdi bakın böyle bir size direkt kenarları göstereyim.
Şöyle şurada düğün fotoğrafı çekiliyorlar. Millet burada oturmuş. Oh, kafa dinliyorlar. Şimdi bakın, buranın önden görüntüsü de çok iyi. Şöyle şimdi tam böyle uca çıkayım. Size detaylı göstereceğim. Herkes selfie, resim. Oturmuşlar vallahi. Görüntü bence de muazzam bir görüntüsü var. Şimdi belediye binasına doğru şöyle dönüyorum. Şöyle bakın. Böyle enfes bir görüntüsü var. Karşısında da tam böyle deniz. on numara. İnsanlar böyle oturmuş, bacaklarını uzatmışlar. Şöyle. Allah, burası da bayağı iyiymiş. Bir de burası tam böyle merkezde, göbekte. Çok da uzaklaşacağınız bir yerde değil. Yani bence gelinip görülebilecek yerlerden biri ki zaten buraya gelip de burayı görmeme ihtimaliniz sıfırın altında yani. Hem çok dibinizde hem de güzel bir yerde. Şimdi bir sonraki yere doğru gidiyorum. Şimdi gezerken şöyle bir yer buldum. Hediyelik eşyacı. Şöyle kırk dokuz kron bardaklar. Şu altmış dokuz. Burada çok güzel magnetler var. Bunlar da ucuz. Bence gayet iyi. Şuradan da magnet alayım. Yolumun üstüyken alayım. Şimdi yol üstü geçerken iki tane magnet aldım. Bir bardak, bir tane de magnet. doksan sekiz kron para verdim. Yani gayet iyi, güzel para verdim. Şimdi burada şey var. Ee, bizim bahçe gibi ya, böyle botanik bahçeler gibi bahçe var, böyle güzel ağaçların olduğu yer. Şimdi oraya gidiyorum. Şu an şu olduğum yer de çok güzel. Bakın şöyle göstereyim etrafı. Hemen şurada zaten dediğim gibi şeyler satılıyor. Böyle hediyelik eşyalar falan her şey var. Bana fiyatlar o kadar pahalı gelmedi. Fiyatlar gayet uygun. Şu anlık burada yani. Ben de aradan çıkarttım. Alacaklarımı da aldım. Şimdi o dediğim böyle güzel bahçenin olduğu yere doğru ilerliyorum. Şimdi bahsettiğim yer burası. Bakın şöyle böyle boydan boya gidiyor. Ama şimdi ne var? Yani mesela internette gösterdiğini söyleyeyim ben size. Yine ben bir daha bir detaylı bakayım da şuralara. İnternette bu ağaçların böyle hepsi tamamı pembe pembe böyle Güzel resim çekilebilen bir yer olduğunu gösteriyordu. Ama ne olmuş oldu yani şu an neyi öğrenmiş olduk? Öyle bir şey yok. Normal böyle burada yürüyüş yapabileceğin, bisikletini kullanabileceğin. Bir de şimdi buraya bir stand kurmuşlar bakın. O standa da gireyim. Böyle gezip dolaşabileceğin yer yapmışlar. Ama şu an burada büyük ihtimal bir etkinlik var. Şu an sabahın erken saat olmasına rağmen ağzına kadar dolu. Bir size içerideki etkinliği göstereyim. Bakın böyle etkinlikler var. Herkes yemesini, içmesini, her şeyini koymuş. Şöyle etraf dolu. Buraya nasıl giriliyor hiç bilmiyorum ama bir etrafa bakacağım. Şarkılar, müzikler, her şey var. İnsanlar böyle oturuyor. Burada dağıtılanlar yüzde doksan dokuz ücretsiz. Şöyle bir etkinlik var çünkü. Herkes kendi ürünlerini tanıtıyor. Evet, bunların hepsi ücretsiz şu an. Şöyle oyun oynama yerleri falan var. Arabalar var. Bir şey, tanıtımlar çok yani orada. Şu an buralarda tanıtımlar yapılıyor. Yani burada şu an hep yerli var. Hiç böyle yabancı turist tarzında kimseyi görmedim. Hep kendi şeyleri. Bakın ücretsiz alabiliyorsunuz. Şişe alıyor bütün herkes. Şöyle ayakkabı ayakkabı her şey var. Özellikle içecekler çok var. Şöyle spor ürünleri yüzde doksan oranla sağlıklı spor ürünlerini satıyorlar. Yani ortam çok küçük. Hani bayağı küçük. Böyle bir iki dakikadan önce gezdim ben. Şimdi buradan ücretsiz bir şeyler veriyorlar, bakayım ben de alayım. Evet, bir bakalım. Hey, yeah, thank you. Yeah, thank you. Şöyle bunu aldım. Şimdi bunu ücretsiz aldım. Şöyle bir şey, bir de bundan iki tane vermeye çalıştı. <laughs> Bir tane daha var, böyle orman meyvelisi vardı. Onun da al al diye ısrar etti. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Thank you dedim, geçtim. Şimdi buradan çıktım. Burada her şey bedava yani. Bakalım bu verdikleri neymiş? Laktozsuz falan bir şey yazıyor ama kefir tarzında veyahut da bizim meyveli yoğurt tarzında bir şeyler olabilir. Şimdi bunu deniyorum da. Bu aynı bizim işte bildiğin meyveli kefirler var ya, aynısı. Ama bir tık daha lezzetlisi. Şimdi burada Lego'nun Formula bir şeyini kurmuşlar. Bakın onu da göstereceğim. Ücretsiz falan oyun oynanıyor. Bir buraya da gireyim hemen. O verdikleri şey valla çok fazla içemedim. Şimdi böyle Lego yapmışlar bakın. Her yerde Lego var. İnsanlar bu Legolarla şu an bunları çalarlar bu arada Türkiye'de olsa da. Şimdi bakın ben size detaylı göstereyim. Böyle Legolar var. İnsanlar oynuyor.
Şöyle. Şimdi içeriye doğru giriyorum. Bakalım içeride neler var. Ama içeride çok güzel şeyler olduğuna eminim. İçeride bu arada şeye de ücretsiz oynayabiliyorsunuz. Videoyu da. İçerisi şöyle mesela. İçerisi saat onda açılıyormuş tamamen. Tamamen saat onda açılacak dedi içerisi. Ne yapacağım? Şuraya girip oyun oynayacak halim yok. Yani vaktim yok onlara. Gerçi on dakika var. Beklenir ama ben içeriği buradan da komple görebiliyorum. Logolar var. Legolar, logolar. Yani full Lego. Lego satışı var. Bir de işte stand koymuşlar. Formula bir oynuyorsun orada ücretsiz. Bir de Formula bir aracının birebirini şey yapmışlar orada. E, Lego ile yapmışlar. Şimdi artık buradan bir sonraki durağa gidiyorum. Orada açıyorum hemen. Şimdi bu gideceğim yer burada meşhur bir tünel. Yani ben internetten baktım, bazıları demiş gitmeye değmez, gereksiz. Oraya kim yazmış, niye gidilir? Bazıları çok güzel, gidilir, güzel fotoğraflar çekilir falan filan diye belirtmiş. Bakalım biz de şimdi bir gidelim, görelim neler varmış. Evet, o bahsettikleri tünele <laughs> geldik. Hani böyle şu an şu arkamda gördüğünüz görüntü. Şuradan içeriye giriyoruz. Saat sabah altıda açılıyormuş. onda kapanıyormuş. Tünelin içini ben de hiç bilmiyorum. Gelin bakalım hep beraber yürüyerek görelim. İçerisi nasılmış? İçerisi böyle bir yer. Şurası bisiklet yolu. Karşıdan bir bisiklet geldi mi otomatik açılıyor kapı. Yani tünel böyle bir tünel yani. Çok da bir havası olmayan bir tünel. Meşhur diyorlardı ama böyle dümdüz yolun sonuna kadar gidiyorsunuz. Yani bu biraz şey olmuş. Nasıl bizde alt geçitler oluyor? Alt geçide öyle sıradan bir sarı ışık yapmışlar. O kadar. Yani ekstra bir şeyini göremedim ben. Dedikleri gibi burada en fazla iki dakikanızda harcarsanız iki dakikaya her şeyi görürsünüz. Şimdi bir de burada buranın böyle İstiklal Caddesi gibi böyle yoğun adı, yani bu adın ne? Burada adı ada Stockholm. Bu adı ada yerin en güzel kısımlarından birine doğru, yani merkezi bir yerine doğru götüreyim sizleri. Sonra burası bitiyor, sonra bir iki ada daha gezeceğiz. O da farklı bir bölüm olacak yüzde doksan, çünkü yetişmez. Burası çok büyük. Buradaki espriler şu taşlar.
Şu taşlar böyle gidiyor yani, çok da ekstra bir şey yok. Bir iki tane story çıkarttık işte buradan. Yani böyle yürürken bir story çektim, o kadar. Başka da bir şey yok. Yani burası böyle. Hemen gidelim. O tam merkez, göbeğin olduğu yer, orada Five Guys da var. Şey için, hamburger için on numara. Bir oraya doğrayalım. Evet, şurası tam böyle merkezi göbek bir yer. Şurada böyle heykelleri var ve kocaman bir Five Guys var. Şu an orası on birde açılacakmış. Bakın burası nasıl biliyor musunuz? Akşamları, yani dün akşam geldim gördüm. Akşamları full. Buralar meydan ağzına kadar dolu, gençler, herkes geziyor burada. Şimdi burada böyle tam böyle İstiklal Caddesi gibi böyle boydan boya çok uzun bir caddesi var. O da hemen zaten burada. Çok uzak değil, hemen yirmi metre arada. Şöyle hemen şu gördüğümüz yerden içeriye sağa döneceğiz. Komple boydan boya. Şu şekil böyle etrafı da biraz göstereyim. Etraf şu şekil. Buralar buranın en canlı caddesi. Şu an saat on buçuk olduğu için çok fazla insan yok. E bir de işe gidenler falan filanlar var. Okul var mı bilmiyorum. Okula gidiyorlardır büyük ihtimal. O da olabilir. Ama caddeler bayağı kalabalık. Şu caddenin şuranın tam altı şey, böyle tam oturma yerleri falan var. Bütün gençlerin toplandığı bir yer. Tam İstiklal Caddesi dediğim yerde hemen şurası. Bakın cadde buradan ta öteki tarafın ucuna kadar gidiyor. Tabii ben bu tarafa doğru gideceğim. Şöyle gezebileceğiniz yerlerden biri. Bütün her şey var burada. Burası şu şekil H and M. Yani bütün mağazalar, hediyelik eşyacılar. Yani ne isterseniz şöyle boydan, tepeden gösteriyorum. Her şey bu caddede. Akşam bu kadar yoğun değildi. Az insan vardı. Şimdi sabah oldu. Bütün herkes doluşmuş buraya. Şimdi bir de burada size tam böyle merkez göbek yeri de göstereyim. Sonra başka bir adasına gideceğiz buranın. Yani yürüyerek gidilebilen, çok büyük bir ada değil ama yürüyerek gidebiliyorsunuz. Şimdi tam merkeze doğru geçiyorum. Bakın bu az önce gösterdiğim İstiklal Caddesi gibi olan yer hemen şöyle arkamda. otuz metre var yok. Burası da şuraya tam böyle merkezi bir yer. Bakın şurası da benim kaldığım hostel. Ben de burada kalıyorum. Tam merkezde şu karşısı. Şu tam asansörün olduğu yerin önü merkez. Yani çok aşırı merkezi bir yerdeyim. O yüzden rahat rahat gidip geliyorum. Bakın burası da böyle tam merkez.
Şurada McDonald's var. Change Office olan her şey var. Şöyle komple buralarda böyle boydan boya gezebilirsiniz. Ben dün geldim. Buradan böyle bir bu tarafa gittim, bu tarafa gittim. Şu deniz tarafına doğru yürüdüm. Arkaları dolaştım. Bayağı iyiydi. Yani burası buraya kadar, yani Stockholm'un merkezinde gezilecek yerler benim kendi seçtiğime göre buralar. Ama şimdi burada küçük küçük adalar var. Artık şimdi bir sonraki videoda onları yaparım. Oraya doğru ilerleriz. Ama burası güzel, yani Stockholm'u beğendim. Ama şimdi gidilecek çoğu yer ücretli olacak. Ücretli yerler olur. Yani burada her şey ayağınızın altında. Tam merkezdesiniz ama bu hostelde kalmayın, çok pis. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.